Arkadaşlar merhaba. Bugün herhalde dört Ağustos falan oldu. iki bin yirmi beş bal hasadına geldik. Bakalım Rabbim ne nasip etmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Baktığımız zaman herhangi bir yavru yok. Bunu alabiliriz. Şöyle bir koyalım. Bunun bir tarafında az sırma var. Bir tarafı neredeyse sırmalanmış. Evet, bu taraf tamamen sırmalanmış. Bu tarafta sırmalanmış. Bunları artık alabiliriz. Aramızın cinsi karniyol. Karniyol. Bir sonraki peteğe bakalım. Ha, bunda yavru var. Bunu alamayacağız. Ama bu taraf hemen hemen çoğu sırmalanmış. Fakat tabii ki bu petek bir, biraz daha kalacak. Sonraki peteğe bakalım. Bu taraf tamam. Bu taraf da sırmalanmış. Onlar önemli. Onlar şey, küçük değil işte onlar. Evet. Bakarak gidiyoruz. Nasibimizde bakalım ne varmış. Hı, bunda biraz zayıf var. Zaten yavru var bunda daha peteğimizde. Ve sonra bakalım bakalım durum ne. Bu üst kat. Maşallah. Bu almaya hazır inşallah. Kapatın işte.